Tenir sempre controlades les vostres pertinences.
Aa, bu arada onu aklımda tutmam lazım. Gördüm. Deniz gördüm arkadaşlar. <laughs> Çıplak takılmayı sevenlerin plajı da varmış. Umarım ona denk gelmem ben. Ama onlarda utanma yok. Burada 50 euroymuş. Düşünebiliyor musunuz? Vallahi susamış ama ben ona su versem beni yer ki sonra. Katalonya çok serbest bir bölge ve insanlar bu hayatın tadını çıkarıyorlar burada. Hayat gezmekle geçer arkadaşlar. Merhabalar, benim adım Ksenia Mayakova, Türkçe konuşan bir Rusum. Yine yeniden hola diyorum çünkü ben yine İspanya'ya geldim. Uyku sıfır, gece hiç uyuyamadım. Uçak çok erken saatte kalktı. 7'de kalktık biz ve ben havalimanına 5 gibi geldim. Gezdim, yemek yedim derken şu an buraya indim ve Barcelona'da tam 12 saatim olacak. Barcelona'ya ikinci gelişim. Akşam Malaga'ya geçeceğim. Aranızda oraya gidenler var mı acaba? Ben hiç gitmedim ama bayağı araştırdım. Orayı da sizinle beraber gezeceğiz. Şu anki maksadım bu 12 saati en güzel bir şekilde değerlendirmek. Ben Kıbrıs'tan geldim ve tabii ki de şimdi plajlara gideceğim <laughs> tekrar. Şu an pasaport kontrolünde de bana nereden geldiğimi sordular. Kıbrıs deyince şimdi buradaki plajlarımı keşfedeceksiniz dedi. Öyle komik bir şey oldum. Şimdi tabii ki de şehri rahat bir şekilde gezmek istiyorum. Buraya bir sürü çantayla geldim, görüyorsunuz. Kocaman valiz var. Bu arada ben üstümü değiştirdim. Şu an şort, tişört giyiyorum. Benim uçuşum çok erken saatte olduğu için bayağı kalın giyindim. Çünkü uçakların içi çok soğuk oluyor biliyorsunuz. Şu an tüm kıyafetlerimi buraya geri koydum. Bu arada bu valizimi yeni aldım ben. Ve valiz seçerken ilk defa böyle kaliteli bir şey aldım. <laughs> Bu American Tourister. Şöyle bir şey var görüyorsunuz. Ben de bu fonksiyonu hiç kullanmayacağım demiştim. Ta ki ilk saatime çıkana kadar. Şu an bunun ne kadar faydalı olduğunu anladım. Valizimde yer vardı ama yine de spor ayakkabımı oraya sıkıştırmak bayağı zordu. Zaten iki tane böyle kocaman çantam daha var. Çünkü biliyorsunuz her şeyim var. Ekipman, bilgisayar, kıyafetler. Allah'tan yazın seyahate çıktığınızda çok fazla eşya almıyorsunuz. Bir de ben en küçük <laughs> bedenler giydiğim için gerçekten çok sıkıntı yaşamıyorum.
No oblideu tenir sempre controlades les vostres pertinences.
Zaten
No olvides mantener your baggage unattended.
Tam <laughs> spikerin altına oturmuşum. Bu arada size sözüm vardı. İspanya geldiğinde İspanyolcamı geliştirmiş olacağım diye. Sanırım hala onun <laughs> üzerinde çalışıyorum ben. Neyse arkadaşlar, zaman kaybetmeyeyim ben. Bir an önce tüm valizlerimi alıp onları bagaj kamerası, biz ona kamera хранения diyoruz. Bagaj kamerası gibi bir şey oluyor da Türkçe'de öyle değil tabii ki. İşte luggage storage'e şeyi koyacağım. Şimdi onu bulmam lazım. Bir sorayım nerede ve bulmaya çalışalım sizinle beraber. Bu arada video giriş şöyle yapayım derken bunu size gösterip acaba tahmin edin ben hangi şehre geldim diye soracaktım. Bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz değil mi? Telefonun içine böyle koyuyorsunuz. Telefonunuzu elinize bağlayabilirsiniz. Tüm İspanya'da ve en çok Barcelona'da en çok kullanılan böyle eşyalardan biriymiş bu. Neyse ben de metroda onu hallederim sanırım. Şimdi tüm bohçalarımı, <laughs> her şeyimi alayım ve gidelim. Çünkü gerçekten zaman azalıyor. Nihayet valizimden kurtuldum. Ya her yer o kadar kalabalık geliyor ki sanırım Kıbrıs'a alışmışım ben. 2,5 senedir oradayım. Küçücük bir ada biliyorsunuz ve insan ister istemez gerçekten alışıyor. Yoksa ben normalde İstanbul sevdalısıyım biliyorsunuz. Moskova, Petersburg, bunun gibi yerler tam benlik. Ama burası bir ayrı tabii ki. Şu an valizimi bıraktım. Şöyle bir şey var. Eğer 2 saatliğine bırakıyorsanız bence hiç gereksiz 10 euro alıyorlar. Bir günlüğüne bıraksanız bile 17 euro olacak. Ben 7-8 saatliğine bırakmış oldum ve umarım değer. Yine de 2 tane çantam var. Çünkü bunlar artık valizimin içine sığamadı. Aslında iki tane çantamı verip acaba bunu bir parça olarak sayar mısınız diye yapacaktım. Bence onlar da kabul edeceklerdi. Ama artık metro ne taraftan? Metro şurada bu arada. Ama artık öyle bir şey yapmayayım dedim. Çünkü bir sürü eşyam var. İşte kablo, pil, bu, şu derken şu an metroya doğru gidiyorum. Barcelona'ya daha önce gelmiştim ve buradan da aynı şekilde metroya binmiştim. Ama tanıdık gelmiyor buralar. Sanırım terminal farklıydı.
20 senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ben A'ya inmiştim herhalde ya da B'ye inmiştim, A'ya geçmiştim <laughs> valizlerimi vermek için. Aa, bu arada onu aklımda tutmam lazım. Ben akşam nasıl valizimi alacağım? Valla bunu söylemek güzel oldu. Şimdi uzun bir yol var metroya kadar.
Sağlam bir şekilde şehrin merkezine vardım ben. Trenle geldim. Trenle gelmek biraz daha hızlı oldu. Çünkü geçen gerçekten ben çok fazla aktarma yapmadım. Ama şöyle gittim. Şimdi Barceloneta adlı bir yere geldim. Şöyle tatlı tatlı sokakları var. Kimse beni ezmeden geçeyim ben. Aslında tüm günümü denizde geçirmek istedim. Ama güneşten korunmak için şapkamı da aldım. Burada kim kime <laughs> bisikletler bana yol verdi. <laughs> Şaşırdım. Hava kapalıydı havalimanı orada ama burası gerçekten bayağı sıcak yani. Her yer çok kalabalık. Burası Barcelona'nın ana plaj yerlerinden biri. En büyük plajlar burada bulunuyor. Herkes işte kuma gidene kadar bir şeyler alıp atıştırıyor. Ben de açım ama güzel bir yere oturup yemek yemek isterim. Belki paella yiyeceğim. Paella, biz ona Rusça diyoruz. Bu arada kimseye Rus olduğumu çaktırmayayım dedim ama <laughs> bu arada beni böyle şapka takarak herhalde daha önce hiç görmemişsinizdir. Çünkü tarzım değil ama artık güneşe karşı korunmak için onu alayım dedim. Çünkü tüm gün gezeceğim. Aynı anda da haritaya bakmam lazım. Yalnız gezmek çok acayip, yani biraz değişik. İki tane çantam var. Haritaya bakmam lazım. Annemlere iyi olduğumu yazıyorum bir saatte bir. Çünkü herkes merak ediyor. Bir yerlere böyle oturup her şeyi bırakıp etrafı da izlemek istiyorum açıkçası. Allah'tan metrodan çıktım. Barcelona metrosu çok karışık, çok kalabalık. Herkes böyle hapşırıyor, öksürüyor. Ben de yeni iyileştim. Burada bir şeyler ben kapmaktan korkuyorum açık konuşmak gerekirse ama iyi düşünelim, iyi olalım. Şimdi bu sokaktan ben dümdüz devam ediyorum. Bu arada Barceloneta adlı metrosundan çıktığımda <laughs> ilk gördüğüm şey Smyrna restoranı, yanında da Kapadokya. Türk yemeklerini çok özlüyorum biliyorsunuz. Ama hemen yemeyeyim dedim. Yani Güney Kıbrıs'tan çıkmışken havalar gerçekten çok sıcak olmaya başladı. Rusça yazılan bir şapka taktım ve çok değişik bir yere denk geldim. Burada sanırım çok fazla Ukrayna kardeşimiz yaşıyor. Yani çok fazla bayrak var. Herkes de çamaşırlarını asmış. Güney ülkelerinde hep öyle bir şey var sanırım. Şu an deniz kokusu gelmiyor. Denize acayip yakınım ama çok yani böyle acayip şeyler var. Acayip kokular var. Pis kokuyor, nem kokuyor. Başka da değişik bir şeyler var ama güzel koku Şimdilik alamadım ben maalesef. Bu arada acıkmaya başladım. O yüzden bir an önce güzel bir yer bulmak istiyorum ama böyle deniz kenarı. Gördüm. Deniz gördüm arkadaşlar. <laughs> Ah, çok güzelmiş. Evet. Burası Barcelona'nın ana plaj bölgelerinden biri. Böyle bir sürü plaj var. Çıplak takılmayı sevenlerin plajı da varmış. Umarım ona denk gelmem ben. Burada bir sürü beach club bekliyordum ama şu an yok. Yani herkes öyle kendi tarzında takılıyor. İşte bugünümü burada geçirmek istiyorum. Bence güzel olur. Ah, bir serinlenmek lazım. Evet, nihayet ben de plaja kadar geldim. Su güzel. Kıbrıs'ta tabii ki daha sıcak ama hemen alışıyorsun. Çok fazla değişik insan var. Wow!
Wow!
<gasps> Oh!
Wow! <laughs>
Popoma kadar su geldi. <laughs> İnsanlara laf atmayacaktın seni. Vallahi Allah'tan üstümü değiştirmiştim. Çok fena görüyorsunuz dalgalar. Okyanus gibi gerçekten. <laughs> O kadar şiddetli ki yani şu an gözüme kafama bile geldi. Bakar mısınız şuraya, nasıl korkmuyorlar? Hatırlarsınız Avusturya'da en sert, en katı insanların yaşadığını söylemiştim. En azından gezdiğim ülkelere bakarsak. Ama Barcelona'da sanırım her anlamda en açık ve serbest insanlar yaşıyor. Gerçekten ben şu an yani bir şeyler çekeyim diyorum, çekemiyorum. Ama onlarda utanma yok. <laughs> Herhalde çekebiliyorum burada.
Ah, havalar gerçekten çok sıcak. Az önce orada görüyorsunuz bir tane köpek var. Köpek çok susamış. Ben dayanamadım. Bonnie'nin teyzesi olarak bu köpeğe de Kıbrıs'tan getirdiğim suyu verdim. Dayanamadım gerçekten. Sahibi var yanında ama nedense yani köpek için su gezdirmiyor, taşımıyor yanında. Ben de suyu vereyim dedim. Çünkü gerçekten yani çok acayip. <laughs> Hayvana ben acıdım. Barcelona geldiğimde bu otelde kalmayı düşünüyordum. Çok güzelmiş ama konumu böyle her yerden biraz uzak olduğu için tercih etmedim açıkçası. Ama bir gün hele de yaz havasından kalmak lazım. Şimdi Kıbrıs'ta çok fazla beach club'ı var. Ama Barcelona'da ben göremedim. Araştırdım. Daha çok şehir dışında beach club'ları var diyorlar. Ama işte bizim Ege Denizimize, bizim dediğim yani Kıbrıs, Yunan, Türkiye yok yani benzemiyor. Bilmiyorum, onlar tatil yapmayı bilmiyorlar. Aslında havalar da müsait ama büyük ihtimalle ben de görmemiş olabilirim. Şimdi neden herkes kendi havlusunu, şemsiyesini alıyor anladım ben. Arkadaşlar bizim Kıbrıs'ta minimum 2,5 euro. Ama tabii ki de onun bir üst sınırı da yok. Kimi 150 euroya da satıyor. Abartmıyorum. Burada 50 euroymuş. Düşünebiliyor musunuz? 50 euro ve sadece işte havlu ve su var. O yüzden herkes daha ucuz olsun diye kendi şemsiyesini getiriyor. Öyle takılıyorlar. Şapkamı değiştirdim bu arada. Yalan yok, ben de denize girip yüzmek istedim. Ama biliyorsunuz İspanya'da eşyalarına bayağı dikkat etmen lazım.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
O yüzden giremedim. Canım çok istiyor. Bu sene çok fazla Kıbrıs'ta da henüz ben yüzemedim. Burası çok dalgalı geldi. Normalde de böyle bilmiyorum. Ama güzel oldu. En azından ayaklarımı soktum. Böyle 1-1,5 saat, hatta belki daha çok burada zaman geçirdim. Ama nudist planlarına denk geleceğimi ben düşünememiştim nedense. Hepsi şehrin dışındaymış dedim. Şehrin en göbeğinde böyle değişik şeyler görünce valla birazcık kendime <laughs> gelemedim. Az önce İspanya'da ilk defa İspanyol pilavı yedim. <laughs> Paella yedim. Biz ona Rusça paella diyoruz. Ama biliyorsunuz İspanyolca'da iki el yan yana olunca y olarak okunuyor. Biraz kötü bir yere denk gelmiş gibiydim. Kendime de kızdım. Çok açtım, dayanamadım. Yoksa listemde başka daha da güzel olan yerler vardı. Yapacak bir şey yok. Ya canımı şu sıktı. Ben siparişimi verdim. Deniz ürünlü işte paella.
Sonra baksanıza kim geliyor? Adam donu çekiyor.
Dedemin dedesinin dedesinin dedesi, dayımın dayısının dayısının dayısı.
Benim suyum var, ona da mı varsam ben? Vallahi susamış ama ben ona su varsam o beni yer ki sonra. Neyse devam edelim. İşte siparişimi verdim. Ellerimi yıkayayım derken bir gittim lavaboya kadar. Hamam böceği gördüm. Canım çok sıkıldı. Ya tamam biliyorum pek çok yerde vardır hamam böceği. Ama beni ilk defa böyle restoranda karşılamış oldular. Sonra çok da uzak değil bir yerde daha da güzel olan yerler gördüm. Daha böyle restoran tarzında. Gideyim dedim. Sonra neyse oturdum. Ama yalan yok. Paella çok kötü değildi. Dediğim gibi İspanya'dan önce hiç onu yemediğim için kıyaslayamam. Aslında yemiştim şeyde, salyangozları yediğim yerde.
Hatırladım. Usanma hocam.
Güzeldi. Kötü bir meyve suyu getirdiler bana. Sonra da fiş getiriyorlar. Zaten ben en baştan tamam mı? Acaba biraz yani pahalı mı dedim burası. 21 euroydu falan. Sonra bana fiş geliyor. Fişte de şurada var, göstereyim. 24 küsür yazıyor ve sulandırılmış meyve suyu neredeyse 7 euro. Ben de sordum neden böyle diye. İspanyolca cevap verdi. Anlamıyorum. İşte İngilizce çevirin dedim. İşte VAT içinde değilmiş diyor. %10'unu eklemiş. Yani zaten bana yer baya pahalı geldi. Çünkü bu böyle bar ya da restoran değildi. Bildiğiniz böyle kuma yakın bir yerde oturuyorsunuz. Ve size işte böyle Allah bilir ne kadar temiz bir mutfaktan bir şeyler getiriyorlar. Neyse ben kişi başı 31,75 euro ödedim. Yani çok da keyif alamadım, bilmiyorum. Bence aynı paraya başka bir yerde de daha güzel şeyler yiyebilirdim. Ama ilk defa böyle İspanya'da VAT hesaplanmamış bir yere denk gelmiş oldum. Siz de bir bakın. Onlar 6 sayfalık resimli bir menü getirdiler ve en son sayfada benim hiç bakmadığım bir yerde yazıyordu zaten. Bir de mesela meyve suyunun fiyatı hiç yazmıyordu. Neyse yani sadece böyle bugün sanırım bir daha yemek yemeyeceğim çünkü porsiyon çok büyüktü. Ama işte ilk defa şimdi bir şeyler yemiş oldum ya, biraz yani ona canım sıkıldı. Bu arada ben bir parka doğru gidiyordum ve sizinle konuşurken sanırım buraya kadar ben gelmiş oldum. Kıbrıs'tan sonra herkes burada yol veriyor. Çok şaşırtıyor. Yani arabaları kastediyorum. Bir de Hollanda'dan sonra bisikletler de yol veriyor. O yüzden tamam, İspanya'nın güzel yanları da var. Yalan yok.
Nihayet gölgeyi bulabildim ben. Niye sıcakları şikayet ediyorum ki zaten, bakın insanlar koşu yapıyor. Bir de Ksenia Kıbrıs'tan geldin demeniz lazım. Sol tarafta Barcelona Hayvanat Bahçesi. Oraya girmedim. Canım hiç istemiyor ve hiç gücüm yok. Şimdi Barcelona semtinden birazcık bahsedeyim. Burası şehrin ana plaj yerinden biri. Eskiden balıkçıların takıldığı yerde balıkçılar için yapılmıştı. Denize en kolay bir şekilde erişsinler diye. Sonradan itibaren 1980'lerden halka açık bir plaj olarak kullanılmaya başladı. Yerler çok güzel ama dediğim gibi herkes öyle kendi şemsiyesini alıp geliyor ve dinleniyor orada. Ben de şu an Park de la Citadel'e geldim. Citadel Parkı'na. En çok gezen insan olarak size iki tavsiyede bulunmak istiyorum. Onlardan biri, eğer yazın gezmeye karar verdiyseniz kesinlikle güneş kreminizi ihmal etmeyin. Ben size göstermiyorum ama burada bir <laughs> saatte bir güneş kremi kullanıyorum. Yazın bir yerlere gitmek isterseniz gerçekten programınızı çok güzel bir şekilde yapın. Suyunuzu, hiçbir şeyinizi ihmal etmeyin. Ben Kıbrıs'tan buraya gelirken iki tane 1,5 litre aldım. Birini bitirdim köpekle beraber. Diğeri hala burada. Su çok önemli. Bir de tabii ki de programınızı ona göre ayarlayın. Dediğim gibi işte oturun, <laughs> gezin falan filan. Bir de benim gibi gece evde uyumadan, uçakta hiç uyumadan gelmeyin arkadaşlar. Şu an saat 4 ve benim pilim bitti gibi. Şimdi bu parka geldik. Burası çok güzel. Halka açık, ücretsiz giriş. Sadece hayvanat bahçesi kısmı ücretli ve bir kısmı daha var. Ama benim zamanım kısıtlı olduğu için sadece <laughs> buradaki yeşilliği göreyim dedim. Plajdan sonra iyi gelir. Bir de biliyorsunuz ben Kıbrıs'ta yeşilliği gerçekten çok özlüyorum. Çünkü Nisan ayından itibaren yeşillik yok bizim oralarda. Katalonya çok serbest bir bölge ve insanlar bu hayatın tadını çıkarıyorlar burada.
Allah! Gerçek eğlence.
Gerçekten çok güzel. Keşke daha çok zamanım olsaydı. Daha da çok zaman geçiririm burada. Çantalar da olmasaydı yemin ediyorum dans ederdim. Düşünsenize bu binada oturuyorsunuz, buraya çamaşırlarınızı asıyorsunuz ve her gün bu manzara sizin önünüzde. Bu arada çamaşırları öylesine asmıyorlarmış. Eskiden bir gelenekmiş aslında, bunu her semte yapıyorlardı. Buraya işte böyle bağlamışlar. Balıkçılar çünkü zamanında da öyle yapmıştı. O yüzden yani Barcelona'nın bu semtinde özel olarak hala yapmaya devam ediyorlarmış. Hava hala sıcak. Saat 5 olmak üzere. Bu arada benim tam 10'da uçağım var. Hatırlatayım, Malaga uçuyorum bugün. Havalimanına kadar gitmek lazım. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. <laughs> Şu an bayağı gezdim. Şehrin neresinde olduğumu bir çözmem lazım ilk. Bir de ondan sonra karar vereceğim. Metro ile mi gideceğim yoksa trenle mi? Tren bu arada sadece 4-5 durak yaptı. Ama böyle birkaç yerde de durdu. Yani anlamadım ben. Ama biraz daha hızlı oldu sanırım. Çünkü Barcelona'ya ilk geldiğimde böyle gereksiz 20 kilometrelik bir rota yapmıştım ben. Taksiyle olsaydı çok daha hızlı olurdu ama Avrupa'da taksi kiralamak biraz yani pahalı olabilir. Böyle büyük parkları çok özledim ben. Petersburg'da yaşarken çok sık gidiyordum çünkü. Kıbrıs'ta maalesef böyle minik yeşillikler var. Büyük parklar yok. Şuraya bakar mısınız? Böyle bot falan da kiralayabiliyorsunuz. Ben onu okumuştum. Baksanıza, bence çok tatlı. Buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim ben. Çok romantik bir yermiş.
Bu arada ben her zaman herkese tanımadığınız, bilmediğiniz bir yerde kesinlikle havalimanına erken gitmeye çalışın. Yolu bilmiyorsunuz, trafik olabilir, tren bozulabilir, takside benzin bitebilir, her şey olabilir.
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
Umarım benim yolum güzel bir şekilde geçer. Çünkü ben de daha nerede olduğumu <laughs> bilmiyorum tam. Nasıl gideceğimi çözemedim. Bir de valizime umarım hiçbir şey olmamıştır. Neyse, ben kaçar. Videomuzu Arc de Triomf önünde bitirelim istedim. Barcelona'yı gezdim. 12 saatim dolmadan şu an havalimanına doğru gideceğim. Artık sizinle Malaga'da görüşmek üzere diyorum. İlk Barcelona videomu görmediyseniz mutlaka izleyin. Yoksa şu an kesinlikle sen neden La Sagrada Familia gitmedin falan filan bunun gibi yorumlar gelir biliyorum. Onu da izleyin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyor olacağım ben. Zamanınız olursa mutlaka İspanya, Barcelona'ya gelin siz. Zaten bu hayat gezmekle geçer arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. En kısa zamanda yepyeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Paka paka diyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz.